Arkadaşlar, herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yanımda birbirinden çok değerli iki arkadaşım var. Bildiğiniz gibi Doğan ve daha çok bildiğiniz gibi Hikmet. Bozulmadım değil mi?
Niye daha çok Hikmet'i biliyorlar?
Akbank reklamında oynadın mı?
Hayır.
Hayda.
İ K S V'de oynadın mı?
Hayır.
K F C'de oynadın mı?
Senle kanal şey video çektim, yetmiyor mu? Bir dakika bir dakika.
Peki, şapşal şey.
Hikmet senle video çekti mi?
Shut the fuck up, shut the fuck up,
Çektim şu an.
Daha yeni koyacak.
shut the fuck up.
Bir dakika.
Peki, Payitaht Abdülhamit dizisinde oynadın mı?
Oynamadım.
Ajan mısın?
Değilim.
Adam ajandı. Adam Akbank reklamında oynadı. Adam K F C'de oynadı.
Siktir git bir daha benim videomda oynat. Git Hikmet'i bundan sonra oynat.
Kestik.
Böyle açılış yapacağım.
Tamam.
Yapıyorum.
Ya.
Buraya gerilim bir şey koyarsın Doğan gibi.
Ben de. Tamam.
Oldu mu? <laughs>
Hikmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber kanka?
Güzel kılıcı çok sevdim. Ee, harika. Ellerine sağlık.
Eski videodan kalan bir hatıra.
Evet, kesinlikle. Ellerine sağlık.
Hikmetciğim bugün ne çekiyoruz? Biliyor musun?
Vallahi hmm, ne çekiyoruz bilmiyorum. Sürpriz oldu bana.
Yemek sepetinin en komik yorumlarını inceliyoruz.
Bakalım. Güzel, güzel.
Bir yorumlar var, bir yorumlar var.
Ben e, birkaç görüyorum zaten. Bakalım nasıl olacak.
Doğan hoş geldin.
Hoş buldum. Çok mutluyum şu an. Neden mi?
Açıkla.
Bugün ne çekeceğiz biliyor musun?
Bugün ne çekeceğiz? Az çok kulağıma çınlattın. Ama ne çekeceğimizi tam olarak bilmiyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yemek sepetinin en komik yorumlarına bir tepki videosu çekeceğiz.
Tepki videosu. Çok güzel. Ben en son videomda zaten tepki çekmiştim. Benim için güzel. Isınma turu sayıyorum kendiminkini. Burada güzel bir şey çıkar diye tahmin ediyorum. Ayrıca yemek sepeti yorumlarını ayrıca çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü yurdum insanının biliyorsun e, güzel cevapları oluyor. Ben burada ben burada <laughs> şey, ezberlemişim gibi benim orada.
Tamam, kapa çeneni.
<clears throat>
Prompter takıldı.
Prompter nerede? Prompter ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Sonra söyle Hikmet sen bana.
Geri al.
Ne?
Geri al. Efendim canlı yayındayız. Geri al.
Aa!
<laughs> Onu ben yap. İ K S V, Akbank, ondan sonra K F
Evet.
Eczacıbaşı.
C, Eczacıbaşı ve Payitaht.
Ee, evet, kesinlikle. Böyle söyleyince utanıyorum ben genelde.
Evet.
Evet.
<laughs> Oğlum neden? İlk, ilkokulda eklerim.
Şey buraya buraya şey ekler misin? Cırcır böceği. Cır cır.
Hemen ekliyorum. bir, iki, üç. Ekledim.
<laughs>
Hadi o zaman videomuza başlayalım.
Ya.
Gelsin yemek sepeti yorumları.
Evet.
Karnımız acıktı ha. Buradan sonra yemek sepetinden bir şeyler söyleyelim. Evet. Hız bir, servis bir, lezzet bir demiş abimiz. Çok kötüydü. Özellikle servis çok kötüydü ve pizza kutunun dışına çıkmıştı. Şey geldi aklıma, Ata Demirer, ay Ata Demirer diyorum, Şahan Gökbakar. Ve pizza kuryesi de bir yiyordu ya bedava pizzaları. <laughs> Pezevenk. Bazı lezzetler kabına sığmaz. Özgür kalmak ister. Tıpkı insanlar gibi. Ne olursa olsun hiçbir şey kalıba sokulmamalı. Özgürlük her şeyin hakkı. Bu adam neden yemek sektörüne girmiş? Bir felsefeci olmalıydı. Dayı boş yapma, direkt sektörü değiştir.
Reklamcı galiba.
Ne?
Restoran.
<laughs> Kesinlikle e, buna cevap verenin ben bir sanatla alakası olduğunu düşünüyorum. Ve sanatı sanat için yapanlar bence.
Peki sana bir soru soracağım.
E tabii ki.
Dış ses olarak. Hikmet Bey, sanat sanat için midir yoksa sanat insan için midir?
E, sanat bence hem toplum içindir, hem insan içindir, hem de sanat içindir.
Yeni bir... Bazı lezzetler kabına sığmaz. Özür, ne? Özgür kalmak ister. Tıpkı insanlar gibi ne olursa olsun hiçbir şey kalıba sokulmamalı. Özgürlük her şeyin hakkı.
Allah Allah.
Bunu restoran mı yazdı?
Bu restoran yazmış bunu.
Bir şey söyleyeyim. Bunu bence nasıl bir şey biliyor musun? Adamın zamanı yoktu bence. Anladın mı? Yani ben bunu hayatta uğraşmam. Ben bir mekan sahibi olsam. Mesela buna sen uğraşırsın.
Ben de uğraşmam kanka böyle bir yorumla. Bir daha sipariş verme yazarım ben sadece.
Bence Instagram, Twitter, Facebook bitirmiş hepsini. Sonra bakmış bunlara yorum yazayım.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Burada ekmek var. Uğraşmazsa olmaz çünkü.
Geçtim ikinci yoruma. Berbat. Bir daha asla. <laughs> Sen zaten... <laughs> Ya, çok iyi ya. Bu gerçekten çok iyi. <laughs>
Sen zaten normal bir tüketici olsan... <laughs> Bu nasıl bir şey trip atmış. Bir dakika dur. <clears throat> Onu şeyinle okuyorum. Sen zaten normal bir tüketici olsan önce neden şikayetçi olduğunu yazarsın. Normal olmadığın belli. <laughs>
Bu yorumun sonunda şey eksik. Nokta S L K şey. Salak şey. Bir de şey olabilir.
L büyük bu arada. S L K.
Restorantın on yedi on sekiz yaşlarında, restorantın sahibinin on yedi on sekiz yaşlarında bir kızı var. O da yazmış olabilir bu yorumu. Sen zaten normal bir tüketici olsan önce neden sipariş veriyorsun? <laughs> Salak şey.
Sesler yok değil mi? Hep ses.
Sesli harf yok. Nalet.
Zaten normal bir tüketici olsan önce <laughs> neden şikayetçi olduğunu yazarsın. Normal olmadığın belli demiş.
Trip yemiş.
Restoran Bey bayağı şey e, trip atmış. Hız servis bir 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 bu arada.
Hiç güzel değil.
Yani bilemiyorum. Geçelim.
Böyle yazmış. Normal. Normal değilsin. Bir de bu arada ben olsam mesela Türkçeden vurdum. Çok çirkin yazmış yazan. Geçiyorum yenisine.
Geç.
<clears throat> Bir buçuk, bir buçuk pide söyledim. Bir gibiydi, çok azdı. <laughs> Mümkün değil, olamaz, imkansız. Olamaz. Dün izlediğimiz video. Neydi? Olamaz. Neydi o?
Kesinlikle olamaz.
Kesinlikle olamaz.
Salonu. Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Azdı. <laughs> Mümkün değil, olamaz, imkansız demiş restoran. Evet. E, burada imkansızın arasında yok. Bu T D K'ya takılır bu tweet.
Yeni bir dislike daha yedik T D K'da.
Evet evet.
İki oldu ha bu arada.
<laughs> Aynen iki oldu.
Acaba T D K'da kaç personel çalışıyor? Hepsi dislike atarsa bay bay.
Vallahi yani T D K'da çalışanlardan çok özür diliyoruz.
Beni mi? <laughs> Yala beni, öp beni.
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler!
<laughs> Ya abi bu nedir Allah aşkına ya? Yani alenen beni yazmış. <laughs> Bilemiyorum, hiç hoş değil. <laughs> Hiç hoş değil. Restoranın cevabı çok güzel. Tövbe tövbe. Bu yorumu kaldırın lütfen. Yemek sepeti demiş. Nokta koymuş.
Yemek sepetinden acı bir yardım çağrısı.
<laughs>
S O S.
Bu yorumu kaldırın.
<laughs> Buradan duyurulur.
Hazır mısınız? Okuyorum.
Evet biz hazırız. Sen hazır mısın?
Beni. Hayır. Yorum böyle.
Bak bu da sendeki net. <laughs>
Net. Sik beni.
Çok net. Baba.
Bahsedeceğim. Ben Adana'da okudum. Adana'da çok meşhur bir yemek var. İzmir'de nasıl kokoreç, Adana'da şırdan. Şırdan sipariş vermiş olabilir abimiz. Şu tarafa bir yere şırdanın görselini koyuyorum. Korkmayın, o bir yemek. <laughs>
Muazzam muazzam.
Beni yala beni bu.
Bayıra karşı yatır beni.
Tövbe tövbe, bu yorumu kaldır lütfen yemek sepeti. <laughs> Tövbe est.
Yemek sepetine adam derdine derman aramış.
Derdime derman.
Oy. <clears throat> Geçiyorum.
Geç.
Tembihlemelerimize rağmen gönderdikleri yemekler rezaletti. Evet çok haklısınız. Rezalet yemekleriyle tanınan bir restoranız biz. Ne şimdi bu? Ne yani şimdi bu?
Kendini kabul etmiş. Viski miski.
Kabul etmiş. <laughs> Beğenmedim bu cevabı.
Evet, çok haklısınız. <laughs> Çok haklısınız. Rezalet yemekleriyle tanınan bir restoranız biz. Bilemedim. Boş.
Yani mantık.
Bence buraya da şey koyabiliriz. Çekirge.
Çekirge mi cırcır böceği mi?
Cırcır böceği işte.
Tamam.
Hoplayıver çekirge. <laughs>
Hız dört, servis dört, lezzet bir. İğrenç bir yemek. Bir, kanka bir insan bunu nasıl tembihleyebilir? <laughs> Yemek lütfen rezalet olmasın. Başka bir şey istemiyoruz. Ne olursa olsun rezalet olmasın. Evet, çok haklısınız. Rezalet yemekleriyle tanınan bir restorantız biz.
Böyle yorumu.
Algı yönetimi yapmış bence burada restoran, biliyor musun? Biz kimiz ki zaten ya yani. Ben çok beğenmedim.
Kendine gömmüş.
Ya ben çok beğenmedim bu yorumu. Engeller inşallah bunu. Bir daha orada yemek vermesin. Şerefsiz. T, T nokta S. Okuyorum, burasını bipleyeceğim. Gibiydi. Gibiydi. Elinize kolunuza sağlık. Bak bu da şırdan söylemiş olabilir. Bu gerçekten şırdan sipariş vermiş olabilir.
Şimdi gibiydi.
Çünkü gerçekten gibiydi.
Y dört R R dört K gibiydi. Elinize kolunuza <laughs> sağlık demiş.
Ben anlamadım, ne gibiydi?
Y dört R R dört K.
Gibi mi?
E aynen. Bravo. Ağzımdan aldım.
İlk geleceği sıkıntı yok.
Tövbe estağfurullah. Lezzetliydi sanırım. Afiyet olsun. <laughs> Beğendiyseniz yine yollayın. <laughs> Yine yiyin demiş. <laughs> Evet.
Yani burada yazıldığı gibi ok- okuyayım. Y dört R dört K. Yaprak gibi de elinize kolunuza sağlık. Tövbe estağfurullah. Lezzetliydi sanırım. Afiyet olsun. Beğendiyseniz yine yol. <laughs> İşte bunu tuttum. <laughs> Lezzetliydi sanırım. Afiyet olsun. İşte ben bunu tuttum. Güzel cevap vermiş.
Mantıklı.
Adam olduğunu nereden biliyorsun?
Bak ben ben hayatta her zaman şu yorum gibi e, sadeliği seviyorum biliyor musun? Yorum sadece bu. Çok iyi.
Nokta.
Çok net.
Çok iyi nokta. <laughs> Ama ama <laughs> hız servis lezzet altı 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 vermiş.
Soruya gerek yok yani.
Yani çok iyiye altı altı altı, adalet sistemini çok anlayamadım. Karabük Üniversitesi Demir nokta nokta. İfşaladım ha. <laughs> Restoranın cevabı.
Dış ses olarak okuyayım mı?
Seni bekliyoruz.
<laughs>
Puanlama anlayışınız üniversitedeki hocama benziyor. Üniversitedeki hocalarımıza selam olsun.
Çok iyi. Puanlama anlayışınız üniversitedeki hocama benziyor. <laughs>
Hani puanları kaç kaç vermiş?
altı altı altı. Hız servis lezzet.
Lezzet S ile mi?
Les, lezzet. S ile, P ile.
iki S ile. <laughs> iki S ile.
<laughs>
Eyle.
Geçiyorum arkadaşlar.
Geç kardeşim.
Bunu niye koydun sen bu arada buraya? <laughs> Ben buna gözüm kayıyor böyle.
<laughs> Çok iyi ya. Bir şey soracağım. Restoranın cevabını söylemeden söylemiş. Puanlama anlayışınız <laughs> üniversitedeki hocama benziyor demiş. <laughs> Bravo. Bu acaba paralel evrendeki ben miyim? Bu restoranın bu başında klavye yazan.
Sen mi yazdın o yorum?
Bilmiyorum ki, olabilir.
Beni kuyuya sen mi iteledin?
Ben <laughs> geçen sene ben bu yorumlara cevap veriyorum.
Biliyor musun onu? Bilsen gülerdin.
<laughs> Ya bu çok iyi.
Ben mi?
Ee, kısaca her şey berbattı. <laughs> Önemsemedik seni. <laughs>
Kısaca her şey berbattı. Ömer... <laughs> Bak şimdi cevaba bak. Önemsemedik seni. <laughs>
Eline kağıt kalem vereyim mi?
Neden?
Şiir yazmak ister misin?
Şiir mi?
Önemsemedik seni.
Heh.
Bu yaz günündeki düşen yapraklar gibi. Kısaca her şey berbattı. Önemsemedik seni. Sen kimsin ki? Bu yemeği sipariş veren aşağılık, rezalet, aç bir insansın.
Seni küçük şey. Çok iyi.
Sen kimsin ki?
Sen. Yağmur mu bu yağan yoksa yüreğim mi kanayan diye başlayan bir üstadımızın şiiri vardır, bilir misin? Dış ses.
Yavaş kimdi?
<laughs> Kim olduğunu ben de bilmiyorum.
Bir ses de bilmiyorum.
<laughs> Dış ses de bilmiyorum.
Ben şiir okumam.
<laughs> Oy. Çok <laughs> çok ben ben, ben ya boş verin yorumları. Ben bu kahkahamdan çok çektim. Yani yıllar boyu bütün arkadaşlarım beni hep dışlamak istediler. Toplum içinde çok ayıplandım. Ki bence ayıplanmamam gerekiyordu. Bu benim...
Toplum diyor ki bu ne diyor amına koyayım?
Ya evet, ben bir ka- kafede gülüyorum, herkes bana bakıyor. Yani ne var ki kardeşim? Ne var? Benim kahkaham da böyle ya.
İlk ve sondu. Bu kadar net konuşmasaydınız keşke. Kim bilir kader bir gün buluşturur bizi. Ne kadar şey bir amcaymış bu. Kaderci.
Bu kadar net konuşmasaydınız keşke. Kim bilir, kader bir gün buluşturur bizi. Şey gibi olmuş sanki bu. Bir gün yemek sepetindeki bütün mahalledeki restoranlar yemek sepetinden çıkar, bir tek ben kalırım ve bana muhtaç kalırsın demek istemiş şairimiz. Geçelim.
Yemekle bunu taçlandırmak istemiş. Bilmiyorum, öyle fantezileri olan var mıdır? Bilmiyorum siz.
Aklıma ne geldi? Sergen Deveci'nin. Usta.
Bu dürümlerin hepsini sen biliyorsun var ya. Böyle diyor ya. Yiyebildiğimi yiyorum, yiyemediğimi yedirtiyorum.
<laughs> Usta bak adı çıkmış, herkes seni konuşuyor.
<laughs> Güzel. Bak yine bu çok sevdiğim tarzdan. Çok net ve açık. İlk ve sondu. Nokta. Denemiş, beğenmemiş. Çok güzel.
Evet, Hikmet burada açıklıyor ki her şeyin netliğini seviyor. Çok iyi.
Evet evet ben çok ben çok netimdir.
Net bir insan.
Yani bak hep gri, siyah. Ben hep böyle kasvet, masvet aynen.
Minimal big.
Tabii.
Yani
İmgesel bir mesaj veriyorsun aslında minimal big derken.
tabii tabii yani evet burada da yine bir toplumsal eleştiri var.
Yani kime göre büyük, neye göre büyük?
Bilmiyorum ya da bir baskı mı desek buna.
Senin söylemen gereken böyle serzenişte bulunduğun bir şey var herhalde. Gayet başarılı. Seni gıdıklamak istiyorum. <laughs> Böyle bıyıklı bir amca.
İşte direkt insan ayak aklına geliyor.
Direkt oluyor. Seni gıdıklamak istiyorum. Oğlum çok saçma ya.
Sen de var ya yerim yerim.
Böyle yorum atmak serbest mi gerçekten? Yani istediğin gibi yemek sepetinde.
Atıyorsun abi gördüğün gibi.
Yemek sepeti bunları kontrol et.
Gayet başarılı. Bir yorumumuz demiş ki gayet başarılı. <laughs> Bak bunda direkt Egeli bir amca aklıma geldi. Seni gıdıklamak istiyorum. <laughs> Gülücük.
Gayet başarılı. Nokta. Restoranın cevabı. Seni gıdıklamak istiyorum. <laughs> Ya çok iyi ya. Seni gıdıklamak istiyorum. Bu Egeli bu arada bence. Yani bunu yazan kişi.
Gıdıklamak istiyor mu yazmış?
Gıdıklamak. E tabi abi şimdi biz
İstiyor mu istiyorum mu?
istiyorum demiş ama.
Ama onda bir Ege şeyi alıyorsun.
Ha, o zaman Ege.
Ben de bunu düşünüyorum.
Evet evet yani gıdıklamak, gıdık. Bunlar hep Ege'de kullanılan şeyler daha çok. Biliyorsunuz biz İzmir olarak da hep böyle farklı şeyler. Lavaş un kokuyordu. Onun dışında güzel.
Lavaş.
İlginç. Vallahi lavaşın un kokusuna çözüm bulmamız çok zor. Çünkü un ve su ile yapılıyor. Yok aslında bunu gerçek çiğ, çiğ ayrı bir cevap ile izah edeyim. Bizim üretimimiz günlük olduğu için diğer firmalara nazaran birkaç günlük lavaş ve köftemiz olmuyor. Taze lavaşın un kokması olası bir durumdur. Canımsın, balımsın. Ben anlam veremedim. Bilmiyorum. Aralarında bir aşk doğmuş olabilir. Araştırmak lazım.
Lavaş un kokuyordu. Onun dışında güzel. Arkadaşlar nah bu kadar bir paragraf var.
Mert öyle bir girdin ki çok yağmurlu bir gündü. Soğuk ve ayazın beşinde.
Çok uzun bir yorum atmış. Restoran okumayacağım. Sadece kendi yorumumu yapacağım. Len dal ya.
Lavaş un kokuyordu. Onun dışında güzel.
Ne kokacak başka?
Lavaş un kokuyor. <laughs>
Ne kokacak başka?
Adam böyle bir cevap yazmış. Vallahi lavaşın un kokusuna çözüm bulmamız çok zor. Çünkü <laughs> çünkü un ve su ile yapılıyor. Yoksa aslında bunun gerçekçi bir cevap, gerçekçi bir cevap ile izah edeyim.
Çiğ ayrı mı?
Çiğ ayrı.
Çiğ ayrıysa bu videoyu burada bitirebiliriz.
<laughs> Bizim üretimimiz günlük oldu. Ama ne dır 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 abi ne yapıyor?
<laughs> Ya o ya.
Edebiyat yapmış.
Bence en güzel cevabı Mert verdi.
Videoya
Ne kokacak?
Ne kokacak ha? Ne amına?
videoya bir dislike gelirse şu an T D K'dan gelecek.
Çığdan mı?
Evet tabii.
Çığdan dolayı.
Aynen öyle.
Çiğ da değil.
Geç.
Çiğ.
Canımsın balımsın yazmış sonunda, onu yet okuyayım yeter.
A C E E R G. Bana bunun telaffuzunu söyler misiniz?
Iceberg.
<laughs> Dış ses harika. Dış ses bir tekrar söyler misin?
Iceberg.
Yollamayayım kısmını okuyup yollamışsınız, sağ olun. Ama bir kilo çiğ köfte için bol limon kısmını da bir tek limon olarak yorumlamışsınız.
Iceberg demek istemiş büyük ihtimalle. Bunun yazdığı gibi mi okumaya çalışayım yoksa direkt mi okuyayım?
Kodlasana.
Kodlayayım.
C.
İce erk. Iceberg yollamayın kısmını okuyup yollamamışsınız. Sağ olun. Ama bir kilogram çiğ köfte için bol limon kısmını da bir tek limon olarak yorumlamışsınız. Yine de lezzetli çok. Vallahi bizim tezgahta çalışan personeli görseniz şaşarsınız. Ben hala her gün dükkanın yolunu bulup geldiklerine dua ediyorum. Bildiğin dolmuşçu Mahmut abi sıfatlı hepsi. Notu okuduğuna şükrediyor. Notu okuduğuna şükür. Yoksa öyle yorumlayacak zaten. Öyle yorumlayacak zeka pırıltısı inanın yok. Ustaya dürüm yap sipariş var diyorum. Adam sen mi yiyeceksin diyor. Düşün yani zekayı.
<laughs> Güzelmiş. Güzelmiş.
Kardeşim ne çektiğini çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de I Q'su çok düşük insanlarla çalıştım. Yapacak bir şey yok.
Hangimiz çalışmadık ki?
Yapacak hiçbir şey yok.
Kilo.
Oğlum maruldur o.
Hay, hay, şey mi yoksa Heisenberg?
Iceberg demek istemiştir.
Hayır. I C E E R G.
Iceberg işte marul kanka o.
Hayır.
Iceberg marul bu, o büyük ihtimalle çiğ köfte sipariş vermiş.
Iceberg.
O zaman yanlış yazdı.
Iceberg marul. Şey, top marul.
Iceberg marul aynı top aynı kütür kütür.
Topma. Ama oraya yanlış yazdı. I C E R G yazmış.
İşte o ne olduğunu bilmiyordur onun. Nasıl yazıldığını birinden duymuş.
Bence de. Yollamayın kısmını okuyup yollamamışsınız. Sağ olun ama bir <laughs> ama bir kilogram çiğ köfte için bol limon kısmını da bir tek limon olarak yorumlamışsınız. Yine de lezzetli çok. Abi bu insanlar işsiz ya. Yemin ediyorum işsiz. Demiş ki vallahi bizim tezgahlarda çalışan personeli görseniz şaşarsınız.
Tamam peki.
Ben hala her gün dükkanın yolunu bulup geldiklerini dua ediyorum.
Peki sana bir soru soracağım.
He.
Hiç böyle yemek sepetiyle yaşadığın eğlenceli bir hatıran var mı? Bir anı. İstanbul'da olur, burada olur.
Olmadı.
Nasıl olmadı?
Ben direkt şeyde yemek sepetinden çok söylemiyorum ya. Atıyorum direkt Domino's'tan söylüyorum. Domino's yiyeceksem. Burger'dan söylüyorum.
Tamam, o zaman kurye diyelim.
O zaman aynen. Aynen kurye ile ilgili yaşadığın bir anı oldu mu?
Kuryeyle. Olmadı.
Anlatmam. Kameranın karşısında anlatırım.
Nasıl olmadı ya? Nasıl nasıl olmak zorunda oğlum? Nasıl olmadı?
Heyecan yaratıyoruz. on dört yaşındaki bir çocuğa motorlu kuryelik yaptırmak ilginç. Bu yüzden ilk ve son siparişim olacak. Puan konusunda da bu yüzden düşük verecektim ama yine katılmışsınız. O ne? Ama yeni katılmışsınız. Ben baştan okumak istiyorum. on dört yaşındaki bir çocuğa motorlu kuryelik yaptırmak ilginç. Bu yüzden ilk ve son siparişim olacak. Puan konusunda da bu yüzden Allah Allah okuyamıyorum kanka.
Bir dakika.
Restoranın cevabını okuyalım.
Cevabını.
<clears throat> Bunu dramatik bir ses tonuyla okuyup, videonun rengini biraz değişip, alttan ve üstten bir crop yapıp tamamen sinematik bir şekilde yapacağım. Fatih Sultan Mehmet'in on iki yaşında sefere çıktığı bir geçmişimiz var bizim. Bu arada kuryemiz Mücahit on sekiz yaşında. Bütün renk gitti şu an. <laughs> İlginiz ve yorumunuz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hepsinizin bir tanesinin kimin ne deyip
Tabii tabii.
Are
demeyeceğine. <laughs> Hayır şey diyecektik, onu replik de.
Valla ne ne deyip demeyeceğine, ne kimine anlatabilesen ne dinler.
Kimin ne deyip demeyeceğine.
A T V.
Şeyi biliyor musun sen abi? Tabii tabii tabii.
Tabii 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 tabii.
Tabii tabii tabii.
Şey var ya bizden. Anladın mı? Fatura, çöpler anladın mı? Sular anladın mı? Anladın mı? <laughs>
<laughs> Ne ne ya? Tamam. Dur bir dakika bir dakika. Kurye. <laughs> Ya bunu bildiğim için güldüm, okumak istiyorum. Bunu daha önce çünkü sosyal medyada çıktı karşıma. Kuryeniz Kamil Bey <laughs> biraz sert davrandı. Üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim. Hayır, yüzerek geldim dedi. Bu <laughs> ya çok iyi. Bu, bu harcanıyor. Kesinlikle harcanıyor bu.
Sert davrandı, ben de bunu biliyorum. Üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim. Hayır, yüzerek geldim dedi. Oha! İki sene önce mi, üç sene önce mi şey vardı ya, Kurban Bayramı'nda abi Rize'den suya atlayıp yüzen oraya kadar bile
Ferdinand, Ferdinand.
Şeyin
yüzmüştü inek. Ferdinand mıydı inek?
Ferdinand.
Onu kim sahiplenmişti?
Haluk Levent kurtardı.
Haluk Levent'in kurtardığı dana.
Haluk Levent sahiplenmiş. Yaşıyor mu acaba hala?
Tabii tabii çiftlikte yaşıyor.
Üç gün değil mi?
Üç gün yüzmüş. Üç.
Şey yağmur mu yani? Hayır. <laughs> Ben bunu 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 zaten görmüş, Instagram'da çok meşhur bu.
Bunu
Kuryeniz Kamil Bey biraz sert davrandı. Üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim. Hayır, yüzerek geldim. <laughs>
Ya bu herif kurye olarak
Bu harcanıyor.
Abi ya, yemin ediyorum ya.
harcanıyor bence.
Stand-up yapması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben zaten mesela YouTube'da falan da böyle bazı videolardan daha çok yorumları okumayı seviyorum. Çok yaratıcı yorumlarımız var insanlarda.
Özellikle Müslüm Gürses'in şarkılarının altına yazılan yorumlar.
Çok akıllılar yani.
Biliyor musun?
Evet. Bir şeyler yapılmalı. Bu devam etmeli. Bu burada ölmemeli yani.
Peki, seni mi kıracağız? Hikmetciğim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi.
Güzel yorumların için.
Çok güzel yorumlardı. O zaman kılıçla kapatalım mı?
Sana kalabilir okul istiyorsan hatıra, saklayabilirsin. Seni hain, aşağılık herif.
Bitti.
Doğancığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni burada ağırladığın için.
Ağırlamak. Bir bok yapmadım, laf mı sokuyorsun?
Ağırlamak. Evet. Bir su istedim sadece senden.
Geçmiş olsun. Hadi kalk. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün videoya konuk olan Doğan arkadaşımın da bir YouTube kanalı var. Şu an deli züppek zıplıyor, beni tanıt, beni tanıt <laughs> diye. Kanalın açıklama kısmına koyuyorum. Benim için onun kanalını ziyaret edip abone olabilirsiniz. Çok teşekkürler Erencim. Hikmet Erencim. Soyadını söyleyince böyle bir anlamadım ama.
Canın sağ olsun. Ben futbolcu muyum oğlum? <laughs> Niye soyadımı söylüyorsun?
Çok teşekkürler. Bugün bana konuk olduğun için elini uzat.
Harikaydı. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim her şey için. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Bay bay.